Sanırım güncel yaşamda en sık karşımıza gelen durumlardan birisi. Sadık kalamamak, yıkılan ilişkiler, hayaller ya da mış gibi yapılarak sürdürülmeye çalışılan evlilikler. Önce sanırım ilişkide partnerlerin birbirine sadık kalamamasının nedenlerine inmek gerekiyor. Bazen neden sonuçtan daha büyük olabiliyor. Benim en çok gözlemlediğim ve karşılaştığım durum karşı cinse ilgi ve merak, kişinin var olan rutin hayatının dışına çıkma isteği, eşler arası çatışmalar. Çiftlerin yaşadığı sağlıksal durum, hamilelik gibi problemler, arkadaş ortamı ve çevrenin etkisi, daha neler neler. Yapılan araştırmalar da bu durumu destekliyor. Öte yandan artık sosyal medyanın etkisi de yadsınamaz bir gerçek. Bir tıkla merak ettiğimiz, ilgi duyduğumuz profilleri incelemek, mesaj atmak, yani temas kurmak oldukça mümkün. Biliyorsunuz ki arkadaşlık ve cinsel eyleme hizmet eden uygulamalar da fazla. Bu da her ne olursa olsun sadakatsizliğin önünü açan bir durum. Çevresel etkenlerin yanında kişilerin ilişkilerdeki davranış örüntülerini de incelemek gerekir bu süreçte. Bazen partnerlerden birisinin sürekli kabul edici olması, eşine hayır diyememesi, sürekli mecburmuş gibi birçok konuyu alttan alması ilişkilerdeki dengeyi değiştirebiliyor. Şöyle düşünelim. Vücudumuzda bir kalbimiz var ama eğer yedekte beş kalbimiz daha olsaydı sanırım o tek kalbe o kadar da önem vermezdik. İlişki içinde aynı şeyleri düşünebiliriz ama biz biliyoruz ki az olan, ender olan değerlidir. Ne yazık ki bazı ilişkilerde partnerlerden biri o kadar verici olabiliyor ki hediyeler, emekler, bol keseden seni seviyorumlar. Bu örüntü karşısında kişi daha özensiz davranmaya başlayabiliyor. Hatta aldatma varsa kişi de zamanla nasıl olsa bir şekilde affeder beni, bırakamaz diye bir düşünce de gelişebiliyor. Bu durum mağdur kişinin kişilik yapısı ile yetiştirilme tarzı, genetik mizacında kaygıya yatkınlık olup olmaması ile de ilişkili bir durum. Kişi doğuştan kaygıya yatkın olabilir ya da ailesinde kaygılı yapıyı görerek bu durumu ilişkisine de yansıtabilir. Ya beni terk ederse, ya sevmezse, ayrılırsa hayatım mahvolur gibi düşünce tarzıyla yaşayan bir kişinin ilişki kalitesi nasıl sağlıklı olabilir ki? Her ne kadar aldatmada kadınlar daha çok duygusal tatmin ararken erkekler ise heyecan ve cinsel arayışı olarak bu duruma bakıyor desek de nedeni ne olursa olsun ilişkiyi yıprattığı net bir gerçek. Bize en çok gelen sorulardan birisi devam etmeli miyim? Kafa karışıklığını gidermek, ruhsal bunalımdan çıkmak için ağzımızdan dökülmesini bekledikleri cevaplar.
Bu durum tamamen ilişkinin dinamikleri ve kişinin beklentileriyle ilgili bir süreç. Fakat tabii devam konusunda mağdur tarafın partnerinden yakalaması gerektiği bazı ipuçları var. Eğer kişi yaptığı hatayı kabul ediyorsa, durumun çözümü için çabaladığını görüyorsanız, sizin nazınızı çekip sabırlı davranıyorsa, anlattıklarını, size söylediklerini eylemlerle destekliyorsa ve en önemlisi halen seviyorsanız evet, bir şans daha düşünülebilir. Ama bu saydığım nedenler haricinde partneriniz durumu inkar ediyorsa, ortada güçlü şüpheler olduğu halde hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsa, verdiği sözü tutmuyorsa, telefonu ortada bırakmayıp kaçamak yaşıyorsa, profesyonel desteği ve tedavi reddediyorsa size nasıl devam edin diyebilirim ki? Bu saydığım belirtilerle ilişkiye devam etmeye çalışmak, kaynayan kazanın buharında tencereyi kapağıyla bastırmak gibi. Nereye ve ne zamana kadar? Bir de eğer aldatma uzun süreli ise, tek gecelik bir ilişki değilse bu durumun içinde duygusal bir yön olduğunda unutulmamalıdır. Duygusal yön varsa çözüm de bir o kadar uzun ve zamana yayılacaktır. Ama hangi durum olursa olsun, sırf çocuk var diye, sırf emeklerim ne olacak diye, sırf el alem ne der diye, gelecekte ne olacak diye mutsuz olacağınızı bildiğiniz ama kağıttan evlilik olan ilişkilerde kalmayın derim. Kalın sağlıcakla.